Merhaba, ee, şu anda altı buçuk filtreye Adıyaman tütünü dolduruyoruz. Görüyorsunuz. Makine gördüğünüz gibi aynı tepsi kalitesinde, uçlarımız bu şekilde. Standart. altı buçuk filtreye çok rahat Adıyaman'ı istediğimiz, e, sıkılıkta, yumuşaklıkta doldurabiliyoruz. Tabi ses atölye ortamı olduğu için biraz yüksek. O yüzden kusura bakmayın. Kullandığımız, e, altı buçuk filtre Eyma'nın. Sistem otomatik olarak kendi ihtiyacı kadar tütün alıyor. Tozu ve tütünü karıştırıp o şekilde aşağı indiriyoruz. Bakın tekrar gösteriyorum. Uçlar harika. Makinemizde istediğiniz filtreye Adıyaman'ı çok rahat istediğiniz kalitede basabiliyorsunuz. Tekrar göstereyim bakın.